Evet, hepinize selamlar. Bugün çok güzel bir geometri sorusuyla sizlerleyim. Hemen soruyu okumaya başlayalım. FHA yayının 270 derece olduğunu vermiş. Karenin alanının 96 cm kare olduğunu vermiş. Benden daire diliminin alanını istiyor. Şimdi soruyu okuduysanız soruyu biraz yaklaştırmak istiyorum ben. Çünkü daha rahat görmemiz açısından, daha rahat işlem yapmak için. Arkadaşlar FHA yayının bana 270 derece olduğunu verdiyse o zaman şurada gördüğümüz açımız da 90 derecedir. Buna itirazınız yoktur diye düşünüyorum. Arkadaşlar çemberden geldiği için paralellik bozulmaz. Buraya teğettir. Burası da 90 derecedir. 90 75 15 özel üçgenimiz oluştu burada gördüğünüz gibi. Şimdi karemizin bir kenarı 4 kök 6 idi. Alanı 96 olduğu için bir kenarı 4 kök 6 oluyor. Çünkü 4 kök 6 ile 4 kök 6'yı çarparsak 96 yapar arkadaşlar. 15 75 90 üçgenimiz var burada da. Bildiğiniz gibi bir kuralımız vardı. Böyle 15 75 90'da. Burası 4H ise buradan indirdiğiniz dikme H oluyordu. Bu soruda da bunu kullanacağız. Şimdi gördüğünüz gibi 4 kök 6'mız var elimizde. Eğer ben buradan bir dikme indirirsem şöyle, aslında biraz daha güzel indirebilirim onu. Ama şöyle bir dakika. Şöyle bir dikme indirirsem burası kök 6 birim olur arkadaşlar. Çünkü H'e 4H kuralından dolayı. Sonra gördüğünüz gibi kare paralellik var. Dik gelmiş. Ben bunu böyle uzatabilirim o yüzden. Ben bunu böyle uzatırsam burası da 4 kök 6 olur. Şimdi buradan nereye geleceğiz? Arkadaşlar A var, F var. Gördüğünüz gibi OF ve OA yarıçap. Burada 90 derecemiz var. Eğer ben bunu birleştirirsem, bu arada şurası da 75 derece. Şöyle birleştirirsem burası 45 derece olur arkadaşlar. Burası da 45 derece olur. Şimdi bakın burası 75 dereceydi değil mi? 90, 15, 75. 45'i buradaysa şu farklı bir renkle göstereyim. Şu gördüğünüz yere de 30 derece kaldı. Şimdi şu üçgeni dışarı çıkartayım. Şöyle bir üçgenimiz oldu. 90, 30, 60. 60'ın gördüğü kenar 5 kök 6 oldu. Çünkü bakın 4 kök 6 burada, kök 6 burada. 60'ımız burada, 90'ımız burada. O zaman burası kaç olacak? 5 kök 2. 90'ın gördüğü kaç olacak? 10 kök 2. Şimdi arkadaşlar burası 10 kök 2 ise burası 90 45 45 üçgenidir. Burası da 10 olur. Burası da 10 olur. 10 olur dediğimiz şey ne? R eşittir 10. Yani dairenin çapı 10. Yarı çapı 10. Benden bu daire diliminin alanını istiyor. Yani pi çarpı 10 çarpı 10 çarpı R bölü 360 yani 270 bölü 360'tan 3 bölü 4. Bu da 75 pi yapar arkadaşlar. Cevabım 75 pi. Ama ben soruyu silip bir daha baştan anlatmak istiyorum. Çünkü gerçekten anlaması biraz zor bir soru. Tekrar baştan anlatıyorum o yüzden. Arkadaşlar iyice anlatıyorum. Dikkatlice dinleyin.
Şimdi ben O noktasından A noktasına indirdim. İndirdiğim dik gelir. Bu çünkü burası da dik olduğu için şurası 270 dereceydi. Burası 90. Paralelliği sağlaması için bu da 90'dır. 90 75 ise bu 15'tir. Karemizin alanı 96 birim kare ise bir kenarımız 4 kök 6 birimdir. Burası 4 kök 6 birimdir. Şimdi H'a 4H kuralından dolayı ben bunu uzatırsam burası kök 6'dır. Paralellik bozulmadığı ve dik geldiği için de ben bunu böyle uzatırsam bu da 4 kök 6'dır. Şimdi yapacaklarımız hala bitmedi. Gördüğünüz gibi bakın bu dik geldiği için, çünkü H'tan 4H'a bir dik attık oraya. O zaman 90 15 tamamlaması için buraya 75 derecemiz kalır. Sonrasında sorunun yaptığımız hareket şu. Hemen bir çizik alayım. Farklı bir renkle göstereyim. Buradan şunu seçeyim. Güzelce anlamanız için uğraşıyorum. Arkadaşlar böyle birleştirdik. Bakın. Şurada gördüğünüz şu açının bakın tamamı 75 dereceydi. 90 45 45 üçgen oluştu. Çünkü ikisi de ne? Yarıçap. Bakın buraya 45 kaldı. Buraya 45 kaldı. 75'ti. Tamamlaması için küçük açımıza da 30 kaldı. Şurada gördüğünüz açıya. Arkadaşlar dik gelir demiştim. Paralellik bozulmadığı için karenin kenarlarında paralellik vardır. 90 30 60 üçgenimiz oluştu. Bakın 4 kök 6 burada. Kök 6'mız da buradaydı. Yani üçgeni dışarı çıkartırsam bakın tekrardan çıkartıyorum. 60'ımız var. 30'umuz var. 30'umuzun 60'ımızın gördüğü 5 kök 6, 30'umuzun gördüğü 5 kök 2, 90'ımızın gördüğü 10 kök 2. Yani şuramız 10 kök 2'ye eşit. Gördüğünüz gibi 90 45 45 üçgeni. O zaman burası da 10, burası da 10. Benden daire diliminin alanı istiyor. 10 çarpı 10 çarpı pi çarpı 3 bölü 4. Yani 75 pi olarak gelir. Gerçekten inanılmaz bir geometri sorusu. Çok hoşuma giden bir soru. Anlamadıysanız tekrar dinlemenizi tavsiye ederim. Anlamaya uğraşmanızı isterim. Bu soru çıkmaz, böyle soru sorulmaz mantığıyla yaklaşmayın, sınavda kaybedersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.